Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bu hobi bahçelerinin olduğu yeri size göstereceğim. Burası Almanların meşhur Kleingarten dediğimiz ama Türkler arasında daha çok hobi bahçesi olarak bilinen gördüğünüz evlerin, bu küçük evlerin, küçük bahçelerin, bunların hepsinin isimleri Kleingarten arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Almanya'nın meşhur Kleingartenları ya da hobi bahçeleri. Mükemmel bir arazi var burada. Yani burası çok büyük parklar, küçük evler. İnsanlar burada mangal yapıyor. Hafta sonları buluşuyorlar. Arkadaşlarıyla parti yapıyorlar. Ama daha çok kafalarını dinledikleri yerler. Buranın yıllık kirası çok ucuz. Yani yaklaşık 200 euro yılda bir kere veriyorsunuz ya da 200-300 euro arası bir para. Ama tabii burası herkese çıkmıyor. Daha çok bir kuraya katılıyorsunuz, sıraya giriyorsunuz. Belki 5 sene, belki 10 sene bekliyorsunuz. Ya da insanlar direkt tanıdıklarına satıyorlar diyelim. Yani devre mülk gibi düşünün. Hiçbir zaman sizin olmuyor tabii ki. Devrediyorsunuz ama isterseniz 20 sene boyunca kurallarına uyduğunuz sürece buralarda kalabiliyorsunuz. Buraların belli kuralları var. Düzenli olarak bahçe düzenlemesini falan yapmanız gerekiyor. Ortak kullanım alanlarına riayet etmeniz, yani kurallara uymanız gerekiyor. Bazı kurallar var. Zaten o kurallara uyulduğu için, yani şu aralarda falan da yerler var da ben başka bir konu konuşacağım için sadece size burayı göstermek istedim. Yani buraları zaten duymuşsunuzdur. Hobi evleri, hobi bahçeleri. Küçük küçük evler, küçük bahçeler. Yani bunlar insanlar şehrin çok yakınında oluyor bunlar. Yani ben şimdi evden yürüyerek geldim mesela buraya. Evet. Şimdi bugünkü konuşacağımız konu, hem iyi bir haber vermek istiyorum size. Yani bence önemli bir gelişme. Hem de kötü bir haber vereceğim maalesef. Birazdan bu hobi bahçelerini bitirdiğimde bu konuyla ilgili size açıklamaları yapacağım. Birazdan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugünkü konu yani hepimizi hani artık beni ilgilendirmiyor tabii ki de. Şimdi denklik tamamlama sınavını geçtik. Güzel. Denklik tamamlama sınavını geçtikten sonra aslında her şey bitmiyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Şöyle bir sıkıntıyla karşılaştık. Şimdi siz denklik tamamlama sınavını geçtikten sonra bizim NRW eyaletindeki denklik merkezi Münster'da. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten denklik başvuru merkezinin yerini. Şöyle bakalım. Denklik başvuru merkezinden biz bir sınavı geçtikten sonra okul oraya bir şey gönderiyor. İşte bu sınavı geçmiştir, başarılı olmuştur diye bir belge gönderiyor. Biz de o belgeyle birlikte oradan gelecek olan mektupla birlikte Gesundheitsamt dediğimiz, yani Gesundheitsamt sağlık departmanı gibi düşünebilirsiniz. Yani sağlıkçıların bağlı olduğu bir kamu binası. Oraya Termin alıyoruz, randevu alıyoruz ve işte bizim mektubumuz geldi. Biz artık Urkundemizi, yani bitirme sertifikamızı ya da diplomamızı almak istiyoruz dediğimiz yerde ben normal randevuyu aldım. Ben size süreci anlatayım direkt. Gittim, randevuyu aldım. Randevu saati gittiğimde beni 3 tane görevli karşıladı ve beni bir odaya aldılar. Bayağı normal böyle hoca gibi, yani tıbbi terminolojiye hakim, bir de sağlık departmanında olan 3 tane memur. Karşılarına oturdum böyle. Bana bir tane belge verdiler. Önce belgeyi normal doldurdum. Bunu doldurmanız gerekiyor dediler. Doldurdum, verdim. Ve sınav kağıdı verdiler bir anda. Bildiğiniz sınav kağıdı. Yani içinde bir 8-10 tane soru olan, yaklaşık 15-20 dakika sürdü. Ve ben çok şaşırdım. Dedim ki bu ne? Hani gerçekten bilmiyordum. Hani ben normal böyle konuşacağız. Biraz böyle işte Almancamıza bakacaklar gibi düşünüyordum. Bayağı sınav kağıdı verdiler. Sınav benim için çok çok basitti. Sizin için de muhtemelen mesleki açıdan çok basit bir sınavdır. Kabaca şöyle söyleyeyim hangi sorular vardı. Mesela işte radyasyondan korunma ile ilgili neler yapıyoruz diyordu. İşte Bleischutz, kurşun koruyucu, işte kolimasyon, işte rasta, filta, grid kullanımı, onlardan böyle işte tabii Almanca terminolojiyi buraya geldiğinizde de öğreneceksiniz. Bunları ben zaten bir önceki daha zor olan bir sınava girdiğim için çok bana basit geldi. Sonra işte MR'a girerken nelere dikkat etmeli? İşte her Schrittmacher'sı var mı hastanın, kalp pili? İşte metal eşyalarını çıkartıyor mu? İşte hangi bölge çekilecekse ne çıkarırsınız? Nelere dikkat edersiniz gibi MR ile ilgili bir soru vardı. Tomografi ile ilgili yine işte böyle bir travma hastası geldi. Süreç nasıl olur? Radyasyondan korunma ile ilgili. Bir de radyasyon dozunun uzaklıkla olan ilişkisiyle ilgili bir soru vardı.
Belki hatırlayamadım. Yine böyle yüzeysel sorulardan almadım. Benim için çok basitti. Önce işte durchlesen, baştan sona oku dedi bana şey memur. Daha sonra da işte vorlesen yapın lütfen. İşte sesli okuyun dedi. Soruyu okudum. Bana dedi ki ne anlıyorsun buradan? E dedim bu, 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 yani Almanca söyledim. Tamam dedi, hemen onları yaz dedi lütfen. Çok güzel falan işte hani doğru. Yani bir yandan da destekliyorlar. Evet çok güzel doğru söyledin, yaz onu. Hem söylettiriyorlar hem yazdırıyorlar falan. Neyse yazdım. En sonunda dediler ki tamam çok güzel sınavı geçtiniz. Sınavı geçtiğimle ilgili yeniden bir kağıt verdiler bana. Tamam ne olacak şimdi? Dediler ki sabıka kaydı getireceksiniz. Bir tane sağlık raporu. İşte bu mesleği yapabilir Hausarzt yani ev doktorunuz tarafından bir tane işte bu mesleği yapmasında herhangi bir engel yoktur diye bir tane form. Çok basit bir şey. Aile hekimi dolduruyor. Onları da getirirseniz de Urkundenizi size yollayacağız. Yani ben yine şu anda Urkunde'yi bekliyorum. Benim için her şey bitti ama şu an bitti. Ve ben bunu gerçekten sürpriz oldu. Bunu neden kötü haber olarak verdim? Bir kere yeniden sınava girmiş olmak biraz sıkıntılı ama çok basit bir sınavdı. Mesleki açıdan çok basit bir sınavdı. Yani denklik bitirme sınavı gibi değildi. İkinci olarak da şimdi tam denklik alan arkadaşlar için bu kötü bir gelişme. Çünkü tam denklik alan arkadaşlardan sınava girenleri duydum. Gesundheitsamt'ta sınava girmişler ve hepsi kalmış. Yani geçen hiç duymadım. Belki varsa yorumlara yazabilir. Neden kalıyor bu arkadaşlar? Çünkü bu insanlar tam denklik aldılar. Yani tam denklik aldıkları için direkt işbaşı yapıyorlar. Ve B2 Almancalarını sundukları zaman Gesundheitsamt bunları hemen çağırıyor. Ama bizim nasıl oldu? Biz bir yıl bunun için ödevler hazırladık. Başka şeyler oldu. Almancamız daha da ilerledi. Hastane içindeyiz bir yıldır. Bizim için bu sınavlar çok kolay. Ama tam denklik alan biri için sınav ne kadar kolay olursa olsun mesleki Almanca terminolojisine hakim olmadıkları için maalesef sınavdan kalıyor. O yüzden tam denklik alan arkadaşlar Gesundheitsamt'tan girecekleri sınavla ilgili biraz hazırlık yapsınlar. Biraz terminoloji çalışsınlar ya da gerçekten böyle bir şeyleri varsa bana da yazabilirler. Bu arada arı geldi. Bana yazabilirler. Ben onlara hani hangi soruları ve hangi terminolojiye ihtiyaçları olduğunu paylaşırım. Seve seve paylaşırım. Yani hiç şey yapmam ama böyle bir sıkıntımız varmış. Ben bile yeni öğrendim yani. O yüzden bunu kötü haber olarak verdim. Vermek istedim. Şimdi iyi haber olarak da şöyle söyleyebilirim. İyi haber, şimdi bu yeni mezun arkadaşların burada tecrübesi olmadığı için maalesef onlar hem şeye cesaret edemiyorlar, denklik başvurusu yapmaya cesaret edemiyorlar. Hem de iş bulma konusunda biraz tereddüt ediyorlar ki çok doğru. Burada şimdi iyi tecrübesi olan insanları tabii ki daha önce alırlar. Ama Almanya'da şöyle bir açık var. Onu size açık yüreklilikle söyleyebilirim. Şimdi nükleer tıp ve radyoterapide arkadaşlar aynı Türkiye'de olduğu gibi çok fazla çalışmak istemiyorlar. Daha çok radyolojide çalışmak istiyorlar. Buradaki MTRA mezunları da yani %80'i radyolojide çalışmak istiyor.
Ama nükleer tıp ve radyoterapide ben bir ay çalıştım. Bir ay radyoterapide çalıştım, bir ay nükleer tıpta çalıştım. Buradaki Almanya'daki bu iki alanın da çalışma ortamları hiç de fena değil. Yani tavsiye edebilirim. Sadece nöbet yok. Nöbet sistemi yok. Ama çok engel değil. Mini joblar yapabilirsiniz. Başka hastanelerde de nöbetlere gidebilirsiniz. Yani nöbetten kastım yani bu ekstra para kazanmak için. Bunu niye söylüyorum? Şundan dolayı söylüyorum. Bu sefer nükleer tıp ve radyoterapideki işveren eğer radyoterapi ve nükleer tıptan birini istiyorsa ki yakın zamanda çok tecrübesi olmayan bir arkadaşımıza radyoterapide iş bulduk. İş sözleşmesini de muhtemelen alacaktır yakında. İş sözleşmesini aldıktan sonra da onunla zaten bir video yapacağım. O da muhtemelen anlatmak isteyecektir bir şeyler. O yüzden radyolojiden mezunsanız zaten denklik kararınızda radyoterapi ve nükleer tıpta eksiğiniz çıkacak. O yüzden nükleer tıp ve radyoterapide çalışmayı biraz öncelik haline getirirseniz iş bulmanız daha da kolaylaşır. Bunun için ne yapabilirsiniz? Bir kere bir yıl boyunca zaten denkliğiniz ya da Almancanız yaklaşık bir yıl sürecek buraya gelmeniz vesaire. Ve yeni mezunsanız eğer ya da işte tecrübenizin çok olmadığını inanıyorsanız gideceksiniz nükleer tıp ve radyoterapi bölümlerinden stajlar yapabilirsiniz. Gönüllü stajlar yapabilirsiniz. Saatlerinizi, oradaki saatlerinizi belirleyebilmek için. Yani işte orada ben 50 saat, 60 saat, 100 saat belki daha fazla staj yaparsanız işte nükleer tıptaki bunu tecrübeniz, iyi bir staj belgesiyle bunu tecrübe olarak gösterebilirsiniz. Dolayısıyla da radyolojiden mezunsunuz, fazla bir tecrübeniz yok ama nükleer tıp ve radyoterapide kendinize staj belgeleri hazırlatabiliyorsanız oralardaki yakın ilişkilerinizi de kullanabilirsiniz. Yani bir hocayı tanıyorsunuzdur. Hocam işte ben burada staj yapabilir miyim bir dönem? Geleyim, yani bunun için herhangi bir ücret ama ben sizden staj belgesi istiyorum. Bunu zaten ücret de verirler eğer çalışırsanız ama ücret vermiyorlarsa bile problem değil. Eğer amacınız buraya gelmekse. Dediğim gibi nükleer tıp ve radyoterapiden mutlaka bir staj belgesi hazırlayın kendinize. Ve işverende şansınızı daha da artırabilirsiniz bu şekilde. Bunu hem iyi haber olarak hem kötü haber olarak bir videoda birleştirmek, aslında iki video yapmak istiyordum ama çok fazla video yapamıyorum. Bu dönem çok yoğunum. Bir de her şey bittiği için bize artık nöbet yazıyorlar. Daha fazla nöbet yazıyorlar ve zaman olarak açıkçası birazcık daha azaldı zamanım. O yüzden böyle bir videoda da iki konuyu da anlatmak istedim. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazın. Çünkü videoda her şeyi anlatamıyorum. Bazen atladığım şeyler oluyor. Dersler, konular ya da işte bazı Almanca içeriklerle ilgili de atladığım şeyler oluyor. Ya da bunları yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bir de şu Almanca diyalog videolarına devam edeceğim hastanedeki. Hastane içinde Almanca videoları yapacağım. Ondan çok istek oldu. Ama Şunu söylemek istiyorum. Ben Almanca öğretmeni de değilim bu arada. Yani orada Almanca mutlaka hatalar vardır. Onları da hani yorumlarda daha iyi Almancası olan arkadaşlar varsa düzeltirse de sevinirim. Yani bu hani benim de hoşuma gider. Hani çünkü ben onları tamamen duyduğum şeylerle, kullandığım cümlelerle oluşturuyorum. Hani orada hatalar falan varsa da lütfen yorumlarda düzeltebilirsiniz. Bu video böyle bir video olsun. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Yani buradaki bu sıkıntılı dönemi, ya nasıl söyleyeyim, gerçekten bu denklik tamamlaması dönemi çok kolay bir dönem değil. Ben onu benim kadar zorlanmayın diye anlatıyorum aslında biraz da. Ama Gesundheit'taki sınav gerçekten beni çok demoralize etti. İnanılmaz kolay geçti. İnanılmaz derecede basit bir sınavdı. Ama gerçekten çok demoralize oldum yani. Böyle. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.